Herkese selamlar.
Merhabalar.
Öncelikle teşekkürler. Video serilerimiz epey ilgi çekti. Sayenizde biz de daha çok anlatmak, daha çok ekran karşısına geçmek için heyecanlanıyoruz. Evet. Bir takım sorular geldi, yorumlar geldi.
Evet, çok e, enteresan sorular da geldi. Bunlardan biri iyi yazılımcılardan bahsettiğimiz bölümün altına geldi. Peki şöyle sorular: iyi yazılımcı neden Türkiye'de kalsın? Neden kalsın Hakan?
Neden kalsın değil mi? <laughs> Zor bir soru. Yani yurt dışına giden yazılımcıların hepsi çok iyi, Türkiye'de kalanlar kötü gibi bir şey söylemek inanılmaz derecede haksızlık olur. Türkiye'de inanılmaz derecede iyi yazılımcılar var. Ben yurt dışına gitmeyi birazcık e, büyük bir karar olarak görüyorum. Bu çalışma şartlarından bağımsız, yani ekonomik olabilir, politik olabilir, hayat görüşü olabilir, birçok gerekçe olabilir. Dolayısıyla yurt dışına gitmenin altında yatan o büyük kararı insanların doldurduğu birçok done var. Ee, örneğin ben hayatımda üç defa yurt dışında direkten döndüm. Gidebilirdim ya da işte arkadaşlarımızın belki yüzde sekseni, yüzde doksanı yurt dışındaki şirketlerde çalışıyorlar. Yani yurt dışına gidebilmek bir marifet değil. Ee, kalmak ya da gitmekten bağımsız ürettiğin değer bence önemli. Bizler e, şuna çok inanıyoruz. E, evin önünü süpürmekten daha ötesi bir değer yaratmak, e, paylaşmak ve ülke için bir şeyler e, yaratmaya inanıyoruz. O yüzden de ben Türkiye'de çok iyi şirketler olduğunu biliyorum. Çok iyi startuplar var, çok iyi exit eden şirketler var, çok iyi yatırım alan şirketler var. Bu şirketlerde çalışan çok iyi yazılımcılar var. Yurt dışından gelen yazılımcılar var. Yurt dışına gidip yurt dışından tekrar dönenler var. Türkiye'de yetişmiş çok sağlam yazılımcılar var. Dolayısıyla yani gitmeli mi kalmalı mı yazılımcının kalitesinden daha bağımsız bir soru gibi geliyor bana.
Evet, evet. Çok çok doğru. Benim de çevremde birçok arkadaşım, e, hatta bir fiil ev ziyareti yaptığımız arkadaşlarımın bir kısmı artık yurt dışında yaşıyorlar.
Evet.
Onların bahsettiği şirket kültürleri, iş yapış şekilleri, kullandığı teknolojiler, geliştirmelerde vesaire bunları karşılaştırdığımız zaman Türkiye hiç de e, geride kalan bir ülke değil bu açıdan.
Değil.
E, teknoloji anlamında, iş kültürü anlamında çok benzerlikler içeriyor. O nedenle ben de sana katılıyorum. Bu karar çok kişisel bir karar.
Doğru.
Ee, bu karar e, tamamen e, Türkiye'yi e, giden kişi açısından ne kötü duruma düşürür ne de gittiği ülkeyi çok iyi bir duruma getirir. E, aslında tamamen kişisel bir algı.
Kişisel karar.
Evet, evet.
Peki Türkiye'deki bu iyi yazılımcıları diyelim ki işe aldık. Ondan bahsetmiştik işe alımdan. Ee, biz de Craftbase olarak iyi yazılımcılarla çalışmayı seviyoruz.
Evet.
Bizde bir gün nasıl geçiyor? Yani Craftbase'de bir gün nasıl geçiyor? Paylaşmak ister misin Lemi?
Evet. Aslında Craftbase bir teknoloji şirketi ve teknoloji şirketinin dinamikleri gereği işimiz gücümüz teknoloji geliştirmek, kod yazıyoruz malum. Fikirleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sabahleyin E, standart dokuz civarı e, ofisimize geliyoruz. E, ve e, güne en iyi başlamanın iyi bir kahvaltı mümkünse herkes kahvaltısını yapıyor ve ondan sonra da daily ile bir, bir daily scrum ya da daily stand up dediğimiz bir toplantıyla açılışı yapıyoruz. Bu açılış aslında e, birçok Scrum uygulayan takımın e, halihazırda algıladığı şekilde e, bir e, dün neler yaptım, e, bugün neler yapacağım raporu değil. Aslında günü planlama toplantısı. Biz bugünü sabahleyin hep beraber planlıyoruz. E, ve planlamanın da e, önemli olduğunu inanıyoruz. Planlara uymak değil ama planlamanın çok çok kritik olduğuna inanıyoruz. E, burada e, en değer verdiğimiz şeylerden biri de e, bu planları sürekli güncellemek. Burada e, hatırlıyorum e, sürekli tahtada e, kutular çizerek e, ne durumdayız, önümüze giden engel, gelen engeller var mı? Bunları irdelemeye çalışıyoruz diye hatırlıyorum.
Hı hı. Günü planladık, pair olduk.
Evet. O.
Sonrasında günü akıttık, çalıştık, yan yana çalıştık, ayrı çalıştık.
Evet, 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 evet.
Sonrasında işte testlerimizi yazdık, commitlerimizi attık. Bunun dışında bizim mühendislik kültürü özelinde anlatacağım şeyler var mı?
Evet.
Yani ben sana en azından başlıkları şöyle hatırlatmış olayım.
Hı hı, tabii. Tabii, tabii.
Grand retrospektifler var.
Evet, evet.
Bunun dışında B B S'ler var.
B B S'ler var.
Red Kudo Corner'lar var.
Retro, e, e, evet, review toplantıları ve retrolar var. E, bunlardan çok kısaca bahsedebilirim.
Lütfen.
E, şimdi bir ekibi ekip yapan şeylerden biri de paylaşım ve bu paylaşımın sadece bilgi paylaşımı değil, insanların duygularını da, hislerini de, hissettiklerini de e, paylaşması e, demek ayrıca. E, bu nedenle Grand Retrospective adını verdiğimiz e, ve uzun zamandır yapa geldiğimiz, her çeyrekte bir kere e, uyguladığımız bir toplantı, bir retrospektif şekli var. E, bu retrospektifte bütün ekip bir araya geliyoruz ve bir önceki çeyrek, yani üç ayda e, teknikten teknik olmayan tüm konulara kadar, ofisteki atmosferden kişilerin algılarına, kişiler ki, kişilerin birbiriyle iş yaparken yaşadığı sürtünmeye kadar her şeyi olabildiği kadar şeffaf bir şekilde paylaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Etekteki taşları döküyoruz yani.
Evet, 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 evet.
Bu Grand Retro'yu şöyle söyleyebilir miyiz? Hani özet açısından.
Hı hı.
Örneğin üç ayda bir araya geliyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bizi mutlu eden şeyler neler? Herkes postitleri alıp yapıştırıyor.
Güçlü kaslar.
Güçlü kaslar.
Evet.
Şirkette bu şirketin en güçlü kasları, bizi biz yapan şeyler.
Evet, evet, evet.
Bunlar korumamız gereken şeyler. Herkes yazıyor işte kahvaltı olması çok güzel, arkadaşlık ortamı güzel, şu teknoloji stack güzel, artı ve güçlü kaslarımız yazıyor.
Evet. Evet.
Sonra bizi zayıf kaslar, yani iyileştirmemiz gereken şeyler neler?
Sonra zayıf kaslar. Evet, güçlendirmemiz gereken. Evet.
Onları post-itlere yazıyorlar.
Çok doğru.
Sonra bizi Kızdıran şeyler.
Evet, bizi gerçekten üzen, kızdıran ya da canımızı çok sıkan şeyler.
Evet.
Eee, burada bize, bizim şirkete ya da ekibimize, eee, ya da projelere yön vermek için gerekli olan bütün geri bildirimi orada toplamaya çalışıyoruz.
Evet, aslında burası bizim beslendiğimiz alan.
Evet.
Günün sonunda bunları, bütün post-itleri context bazlı gruplayıp, yani bizim güçlü tutmamız gereken yönler neler, bunları ortaya çıkarmış oluyoruz. Burasını korumak lazım.
Evet.
Bizi üzen, kızdıran, iyileştirmemiz gereken şeyleri de hepsini çözmek mümkün olmayabilir.
Çok doğru.
Her zaman bütün problemler ve bütün istekler yapılacak diye bir şey yok ama en azından iki şey kritik. Bir, şeffaf ve özgür bir ortamda eleştirilmeden, e, yargılanmadan bunları dillendirebilmek.
Evet, evet.
Zaten onu dillendirdiğin anda zaten bir takım rahatlama yaşanıyor.
Evet.
Toplu <laughs> seansta bir rahatlama yaşanıyor.
Evet.
Sonrasında bunları bir Confluence'a bir aksiyon listesi olarak yerleştirip çözülebilenlerin çözülmesi, çözülemeyenlerin de gerekçeleriyle ekiple paylaşılması aslında en temelde iki şey ortaya çıkarıyor. Trust ve transparency. Yani güven ve şeffaflık ki ikisi birbiriyle grift ilişki içinde. Ben sana karşı şeffaf olmalıyım ki sen bana güven duy. Hep şey derler ya, yani işte bir deadline var. üç ay. Sen böyle üç ayın sonuna gelmişsin. O an söylüyorsun bir ay daha uzadığını. Şeffaflık yok, güven yok. Sonra kanlı bıçaklı oluyorsun.
Evet, evet, evet.
Halbuki tam tersi, yani batırdığında da, işler kötü gittiğinde de kusura bakma hata bende, şöyle bir sıkıntı yaptım, şöyle bir, bir şeyi batırdığımı şeffaf bir şekilde paylaşmalısın ki karşıdaki düşmanın değil aslında iş birimin ya da teknik ekibin, o da insan ve karşılıklı o empati yapabilecek düzeyde kişi. O, o şeffaflık aynı zamanda güveni getiriyor, değil mi?
Evet. Gördüğümüz bazı olaylar var ve önerilerimiz var ama bu yönetim hiçbir zaman çıkmıyor.
Hı hı. Yani bu Agile prensiplerin, çevik prensiplerin on iki tane yönetsel faydası var.
Evet.
Belki biraz oraya değinebiliriz.
Harika olur, harika olur.
Yani en temeli orada Jim Coplien'in söylediği bir söz vardı. Siz Türkler <laughs> size söyleneni yapmayı seviyorsunuz.